Evet arkadaşlar. Gene bir video geliyor bakalım.
Kısa süreliğine birlikte çalışmalarına ara verdiler diye düşünüyorduk ama
Bu sefer sürücü koltuğunda Mustafa Bey var. Oo, benim parçam bu. Önündekinin fren mesafesini ayarla. Polis ha. Hiç ayık değilsin Mustafa. Ayık olacaksın biraz. Ama ben bir polisten kaçtıydım lan. Hala unutmam. Buralar kolej işte. Yavaş git ya. Acelemiz yok. Of. Ding line, ding ding the line. Sana diyor mu sürekli? Ding ding the line. Ding the line. Ta, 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 ta.
Nëse e do një qikën, King e deri ta që sikën.
Usta şu önündekine dikkat et, o ikide bir frene basıyor. Ben ondan korkuyorum ha. Araba emanet, yoksa atarım köşeye yani. Sıkıntı yok. En son İstanbul'da bir video attık. Şimdi kolejdeyiz, bakalım. Artık bir dahaki video nereden gelir Allah bilir. Böyle şoförlere gıcık oluyorum biliyor musun? Her yer. Oh my god. Bak görüyor musun? Deli gibi frene basıyor ya. Şimdi arkadan çarpsan suç senin. Kapatıyorum beyler. Herkese hayırlı geceler. Şuna bak, her köşe başında bir Ayan abi var anasını satayım. Ya da biraz daha çekeyim, bir yarım dakika, bir dakika daha da. Öyle işte. Ankara'da buz gibi oldu ya. Ding ding the line. Ding the line. Baba Seyran Bağları'ndan çıktık, kolej tarafını geçtik.
Bak orada söyle bak amına koyayım bak.
Ya bunu var ya, bu adam öldürür. Bunlar cinnet geçirir ya. Ding ding the line. Ya ne var da ikide bir frene basıyorsun amına koyayım. İlla küfür etmeyeyim diyorum, ettiriyorlar ya. Gençler kamera, aa, bak her taraf ekip kaynıyor ha. Baba Sincan gibi değil ki buralar. Dikkat et. Şuna bak. Buralar, hadi kapatıyorum ya da kapatmayayım. Şunlar bir geçsin. He ne oldu? Gel. Allah Allah.
Of. Bunu biliyor musun?
O zaman arkadaşlar hadi senin için bunu da dinletiyorum.
Snake charmer. When you blow my flute, I make you come harder. Spit my poison to your eyes, snake charmer. Try to hypnotize it, supersize it, play the plunge for my cobra. Coming out of the basket. Snake charmer. When you blow my flute, I make you come harder. Spit my poison to your eyes.
Kapatıyorum. Hayırlı akşamlar.
Güle güle.
O Domino's ne mutlu, daha hızlı ne mutlu edebilir ki? Çok şeyleri mutlu eder. Hadi bakalım. Hayırlı.